Herkese selam. Bugün birazcık Süper Sport'un günlük kullanımlarından bahsedeceğim size. Ne kadar diğer insanlar Süper Sport'u sevmese de biz gönülden hoşnut oluyoruz, seviyoruz. Günlük Süper Sport kullanmayı seven bir arkadaşınız olarak ne yaparsanız Süper Sport'la gün içerisinde daha az yorulursunuz adlı içeriğin şu an içindesiniz. Benim unuttuğum bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz hype'layıp likelamayı unutmayın arkadaşlar. Gelin bakalım nacizane bak Tolga Barış'ın ağzından anlatıyorum, tamam mı? Ben bir hoca değilim, bir eğitmen değilim. Standart bir pilotum. Aynı sizin gibiyim. Sadece kendimin neler yaptığını birazcık size aktarmak istiyorum. Hazırsanız gelin birkaç tane teknik detay göstereyim. Bugün burada da bayağı bir kuş sesi var, cıvıltılı. Kargalar gerçi birazcık şeyler ama olsun, ben hayvanın her türlüsünü severim. Şimdi lafı uzatmayalım. Süper sportumuz burada abi. Şimdi motora soldan binilir diye başlamayacağım. Bunları bildiğinizi varsayıyorum böyle bir makine kullanıyorsanız zaten. Geldim abi. Bak makineme oturdum, tamam mı? Böyle bir aldım. Bu benim motorum değil mi? Şimdi biraz yan ayaklığa koyup öyle anlatacağım. En çok gördüğüm yapılan yanlışlardan birisi şu. Abi bileklerim mahvoldu ya. Var ya süper sport kullanıyorum. Şuralarım öldü. Neden öldü biliyor musun? Bak sen şimdi görüyorum. Herkese anlatmıyorum. Bilen zaten biliyor. Bunu bilmeyip de yani bilmeden yanlış yapan arkadaşlarıma anlatıyorum. Bak şimdi motora bindin dümdüz, tamam mı? En öndeyim. Malzeme arasında depon hiçbir şey yok. Öndeyim. Ben bütün arkadaşlarımı böyle görüyorum. Genelde sürerken böyle görüyorum. Motorun çok üzerindeyim. Bak bir kere aerodinamisini bozuyorum ben şu an motorun. Kaskın fazla rüzgar alıyor. Sonra ne oluyor? Burada böyle tutmaktan bak bileklerim ne kadar açıyı görüyor musun? Şuradan şuraya gelen açıyı. Yani bu bir yanlış açı. Peki ne yapmamız gerekiyor? Şimdi burada iki tip oturabilirsiniz arkadaşlar. Bir böyle, yani daha az biliyorum ben oturuşu. Bir, soft sürüş. Böyle oturuyorum. İkinci, artık üçüncüsü gazlıyorum abi ben. Çat yattım burada. Gidiyorum. Takoyla aramda hiçbir şey yok. Şimdi neler yapacaksınız bak. Yani doğru da şey, yanlıştan doğruya gidelim. Böyle oturdun mu? Bak şimdi depo, işte selenin arkası ne kadar boş. Yani baksan 5-6 parmak fark var totomla. İlk önce totoyu biraz geri kaydırdım, tamam mı? Basaklara bak. Ayaklarıma bak. Peglerin ucuna basıyorum. Böyle böyle basmıyorum pegleri, anladın mı? Bak böyle bastım. Yani şöyle geldim. Sonra da dizlerimi kapattım bak. Biraz arkadaşlar iç bacak çalışın. Pelvik kaslarınızı güçlendirin. Yani bu başka şeylere de iyi geliyor. Onu başka bir bölümde konuşuruz. Tuttum depoyu da. Sonra geldim motora. Bak şimdi dizlerimi de dirseklerimi de kırdım. Şuradaki doğruluğu gördün mü? Bak bilek ne oldu? Dümdüz oldu bak. Bana gazlamaya izin veren bir bileğim var. Öteki türlü böyleydik. Zaten böyle zorlanıyorduk. Bak şimdi burası düz oldu. Buradan kırıldı. Geldim ve böyle bir spor sürüş yapıyorum şu anda. Normal günlük kullanıyorum. Yarış değil bak. Bu sefer motorun aerodinamisinin birazcık daha içinde kalmaya başladım ki daha az rüzgar yiyeceğim anlamına geliyor bu. Şimdi burada böyle bir tık sürerseniz gidondan gelen darbeler, yani amortisörden gelen darbeler direkt bileğinize vurmuyor artık. Burada birazcık yükü belinize, dizlerinize, ellerinize tamamen eşit bölüyorsunuz arkadaşlar. Böylece ne oluyor? Daha rahat bir şekilde sürüyorsunuz.
Biliyorum ilk zamanlar zor gelebilir ama yavaş yavaş alışırsınız. Bunu birazcık alışkanlık haline getirmeye çalışın. Nacizane tavsiyem. Yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki ha abi ben daha da gazlayacağım, artık limitlere gidiyorum diyorsan zaten onlara gidenler biliyordur. Böyle gidemezsin limite. Geldim en geriye oturdum. Peklerin ucuna yine spor bastım. Dizlerimi sıktım buradan. Bak dizlerimi sıktım. Yattım altına bak. Şuraya da çenemi yakınlaştırdım. Artık hem kadranı okuyabiliyorum buradan hem de yolu görebiliyorum. Tabii ki burada aynalar birazcık daha gidiyor artık. Aynalarla çok işiniz kalmıyor çünkü yaklaşık 250 üstündeyiz şu anda. Böyle giderken bak rahat kollarım, görüyor musun? Gidonu böyle sıkmıyorum. Gidonu bırakın, o motor zaten kendi gidecektir. Böyle bak tuttum, rahat rahat gazlıyorum. Böyleyken viraj da alabilirsin. Onlara ayrı bir şekilde geleceğiz.
Şimdi yapılan en büyük hatalardan biri arkadaşlar, süper sport motorda bak gölgeme bak, önüme bakıyorum, böyle oturmak. Böyle oturunca kollarınız dimdik oluyor. Görüyor musun kollarımı? Böylece eyvallah. Böylece böyle sürekli her şey dizlerimde ve bileklerime yük binecek. Ama ne yapacağız? Bak şimdi gölgeme bak. Böyle geri kaydım. Bir tık da kollarımı kırdığım zaman ne oldu? Arkadaşlar artık gidondan gelen darbelere direkt bileklerim almıyor. Yani hem de böylece motorda oturma kapasitem, bu aramdaki alanı büyütmüş oluyorum. Ve biliyorsunuz malum, şimdi birazcık öne geleceğim tekrar bak. Öndeyim ve görüyor musunuz arkadaşlar, hiçbir mesafe kalmadı arkadaşlar. Depoyla temas halinde ve bu beni rahatsız ediyor. Tamam, hani böyle çok yorulduğunuz zaman bu pozisyona geçin. Şehir içinde böyle durduğunuz zaman bence birazcık komik duruyor süper sport üzerinde. Böyle biraz daha buna yakışan dizler, dirsekler kırık ve şuradaki açıyı görüyor musun? Bak kolumdaki açı dümdüz oldu bu sefer. Az önce böyleydi, yük biniyordu. Şu an bak daha düzgün bir halde ve böyle kan akışı daha rahat sağlanıyor. Anlatabildim mi? Daha rahat hakimim gidona. Öyle bütün diz, bütün kuvvetim böyle gidonda değil. Ne yapıyorum burada? Birazcık dizlerimden depoyu tutarak yardım alıyorum. Ve böylece aslına bakarsan alıştıktan sonra daha rahat bir sürüş pozisyonuna geçmiş oluyorum. Yani bu bir eğitim videosu diye gazlamayalım mı?
Şimdi biraz da gelelim virajlara. Virajları yaparken ben size burada diz dirsek değdirmeyi anlatmayacağım arkadaşlar. O beni aşan bir mevzu. Hani bunun öğretmeni belki de ben değilim, anlatabildim mi? Şimdi yanlış bir şey söylemem gerek yok. Ama birazcık da olsa virajlarınızı yaparken nelere birazcık daha dikkat ederseniz tatlı şeyler yapabilirsiniz. Bir süper sportunuz veya spor bir makineniz varsa hadi gelin birazcık onları anlatayım. Motora tekrar binelim. Şimdi normalde binerim sağdan da böyle bir videoya yazmayın altına diye bilmiyorum. Geldin değil mi abi makineye? Böyle oturdun bir şekilde. Ne helikopter geçti ya bugün de maşallah. Virajınıza gelmeden önce mutlaka yapmanız gereken şey maksimum hızla girmeye çalışmayın arkadaşlar. Dönebileceğiniz hızlarda girmeye çalışın. Gerekirse antrenman yapın. Dönün hep aynı yerde. Sağlam güzel bir asfalt bulabiliyorsanız. Şimdi
Vitesi, hızı burada konuşmuyoruz. Birazcık teknik detay, ince şeylerden bahsedeceğim. Oturuyorum böyle. Doğru mu? Şimdi sağ tarafa döneceğimi fark edelim. Beni sağdan gördüğün için sağa doğru bir viraja gireceğim, değil mi? Konumlanmamı ilk böyle ben şöyle yapıyorum. Bak, anlattığım her şey doğru diye tartışmıyorum arkadaşlar. Yaptıklarımı söylüyorum. Bir tatlı totomu sağa çıkarıyorum. Bak görüyor musun? Seleden sağ lobumu selenin birazcık daha yanına koyuyorum. Bak peglerde ayaklarımı görüyorsanız birazcık böyle ucuna içeri doğru basıyorum. Çok ayağınızı açmanıza gerek yok. Pekte de böyle değil de birazcık daha şöyle tutuyorum elimi. Görüyor musunuz bilmiyorum. Normalde sürerken böyleyiz. Ama viraja girerken biraz böyle ucuyla şöyle alacağım ya elimi, açacağım ya. Böyle geldiniz bak. Kafa virajın içine nereyse oraya. Eğer böyle viraj dönemezsiniz arkadaşlar. Bakışı çevireceksin, o çok önemli. Geldin, ayağını da çok açmana gerek yok. Çok sallanmana da gerek yok. Şöyle bir ince geldin, ha, dizdireceksen aç bunu, problem değil ama normal döneceğiz. Böyle bir tatlı motordan bakışını da böyle biraz çevirerek dönebilirsin. Yani burada önemli olan el pozisyonu, yine vücut pozisyonu ve ayakkabıyla bastığınız yerler arkadaşlar. Şöyle gelerek diğer tarafa ise hemen öteki tarafa alıyorum. Böyle biraz daha bakarak daha rahat viraj alabilirsiniz. Bunları biraz tabii çalışmanız gerekiyor. Burada en önemli husus, ben bazen görüyorum adam böyle giriyor viraja bak. Ya şu kolu bir rahat bırak ya. Şunu bir sal. Bak gördün mü? Ne kadar rahat. Rahatım. Geldim. Açtım. Çünkü sen böyle durursan eğer motorda yani bunu yapamazsın. Bak ne kadar zorlanıyorum şu an resmen. O yüzden bak bunu bir tık kırıyorsun. Bir tık böyle bakıyorsun. Bir tık böyle bakarak virajlarınızı yapıyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar viraj yaparken bazı hususlar var. Artık bu mevsimlerde çok sert virajlar yapmayın bence. Neden yapmayın? Çünkü artık asfalt soğuk ve lastikleriniz geç ısınıyor. O yüzden ne yapacaksınız? Mesela böyle çok derin derin olmadan ille de yapacağım diyorsanız biraz lastiklerinizi önceden ısıtmanız gerekiyor. Öyle çalıştırayım gideyim hadi viraj yapayım, o biraz sıkıntı. Böyle gideceğiniz yerlere böyle birazcık lastiklerinizi ısıtın ya da minimum en az 15-20 kilometre bir motor sürün. Bir lastiğinizin hamuru kendine gelsin. Ondan sonra bazı şeyler yapın. Mesela ben bayağıdır sürüyorum. Hatta şurada da böyle size video için bir şeyler göstermek istiyorum. Bak artık geldim, vitesimi ayarladım ve frenimi bıraktım. Ayağımı bir tık açtım, totomu dışarı çıkarttım. Bak elim nasıl görüyor musun bak. Bak elim biraz daha çapraz. Size anlatırken bazen kaçırıyorum ve kafamı dışarı doğru, yani döneceğim tarafa açıyorum. Önüme bakmıyorum böyle bak. O tarafa açıyorum. O zaman motosiklet benimle geliyor. Çıkarken de böyle eğleniyorsun, koyuyorsun böyle. Ondan sonra gazla.
Yani biraz dönerken motorla bir olup böyle motorun üzerinde ampul gibi kalmanıza gerek yok. Yani birazcık onunla böyle dans ederken siz de müziğe eşlik etmeniz lazım. Siz üzerinde böyle ruh gibi kalırsanız motor ne yapsın arkadaşlar? Tabii ki dönmez. Yani ya da döner de seni zorlayarak döner. Yani onun da birazcık gönlünü hoş yapman lazım.
Bir konu daha var ki malum ülkemizin yolları biliyorsunuz çok böyle engebeli, tümseyi, köprü geçişlerinin arasında kot farkları var ve bu ne oluyor? Bizim sürdüğümüz süper sportlar genelde süspansiyon olarak çalışma aralıkları çok uzun motosikletler olmadığı için daha sert olurlar. Hem biraz daha böyle motor dağılmasın diye yolda. Bundan dolayı da eğer bu tip böyle tümsek olsun, o farklardan olsun bir şeylerden geçiyor. Yani önünüzde kestirdin, gözünde gördün onu. Ne yapacaksın? Onu gösteriyorum. Bak şimdi kardeşim, yine bindik makinamıza. Gidiyoruz değil mi? Gidiyoruz. Bakıyorum. Görüş açımda bir tane böyle bir tümsek var. Veya herhangi bir şey var. Hızım da var. Yani böyle çok yavaşlayacak bir pozisyonum yok. Çünkü akıyoruz, E5'teyiz, bir şey değil. Sen eğer hiçbir hareket yapmadan, özellikle de böyle sürüyorsan, bir ön amortisör kapandı. Darbeyi buradan aldın. Yani taburdan omzuna kadar seni yoran bir darbe alıyorsun. Bu bir. İkincisi tele seni tokatlıyor. Yani ne oluyor? Arka tekerde geçerken böyle bir sallandırıyor seni. Ne oluyor? Bir sürüş akışın bozuluyor motorda. Ama bunun yerine ne yapabilirsin onu gösteriyorum. Ne yapıyorduk soft sürüşte? Dirsekler kırık, ayaklarımın uçları pekte duruyor. Devam. Gördüm. Ona yaklaştığım an şu hareketi yapıyorum. Bak şu açıya dikkat eder misin? Totomu teleden yani böyle bir 5 santim falan kaldıracağım. Geldi tak şu hareket. Gördün mü? Burada bir boşluk oldu. Yani bunu yaptığım zaman motor vurduğu zaman artık dağılmayacağım. Neden? Çünkü benim de bir süspansiyonum var. Bacaklarım. Yani motor darbeyi alıyor ama benim bacaklarım da alıyor. Yani ne yapıyorsun? Geldin hafif böyle bir şey gördün. Kaldırırsan bak bu da bir süspansiyon, gördün mü? Motor da sana vurunca dalgalanmıyorsun. Hafif kaldırdın, geçtin, indirdin abi. Yani bunu böyle aldık ve olayı bitirdik. Ne oldu? Sürüşümüz dağılmadı yolda. Çok büyük bir olay değil ama akışkanlığınız bozulmuyor. Yolda sürekli böyle yapmanıza veya sürekli dirseklerinizin, bileklerinizin ağrımasına gerek kalmıyor.
Diyelim ki keyif yapıyorsunuz ve geldiniz böyle bir motosikletiniz var. Ne var yani şimdi biz yarış motoru kullanıyoruz diye böyle çarşıda, pazarda, sahilde tur atmayalım mı yani, değil mi? Ama sizden ricam hani şöyle gezerken efendi efendi gezin. Böyle burada lastik yakmalar, yok efendim red line yapmalar. Bunlar maalesef hoş gözüktüğünü zannettiğimiz ama gözükmeyen şeyler. Yani en azından egzozun megzozun olabilir, ona bir şey demiyorum ama hani böyle giderken böyle bağırtmana bence pek gerek yok. Sal debriyajı, gıv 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 aksın makine. Evet, geldik mevzumuza. Bak yine böyle dikine oturuyorum, bak kollarım böyle, görüyor musun? Bak şimdi bak tümsekten geçtim. Ta omuzlarıma kadar vuruyor. Bak çukurdan geçeceğim. Allah! Gerçekten böyle şundan da geçeyim. Of, içim oynuyor. Bunun yerine ne demiştik? Soft sürüş pozisyonu. Abi bir tatlı totoyu geriye aldık. En dibe olmadan. Yine basakların uçlarında basıyorum. Bir tık da bak kollarımı kırdım. Çok kapanmama gerek yok. Yani benzer pozisyonlardayım. Hafif de totoyu kaldırdım. Bak geçerken totoyu indirdim. Bu gibi şeyler olunca ne oluyor biliyor musun? Bu sefer bileklerine yük binmiyor ve daha rahat bir sürüş stilin olmuş oluyor.
Ayrıyetten buraya gelene kadar çektiğin eziyetin zaten yarış motoru sürmek evet birazcık daha zor. Kabul ediyorum. Oturuş pozisyonu zor çünkü. Hani bir de sürüyorsun sürüyorsun geliyorsun burada tur atacaksın, zaten yorulmuşsun. O olay bitiriyor seni. En çok şu bilekteki düzlüğe dikkat edin lütfen. O bilek ağrılarınız zamanla birazcık daha azaldığını fark edeceksiniz. Ama burada birazcık tabii ki bacak kaslarınızın, yani depoyu tuttuğunuz için biraz o pelvik kasları diyorum ben onlara. Onların birazcık gelişmeye ihtiyacı var. Bu arada pelvik kasını geliştirince neler oluyor? Bence bir yazın, araştırın. Birçok erkeğe lazım olan şeyler var. Bu da benden size güzel bir hediye olsun. Alın bu bilgiyi şimdi, <laughs> ne yapıyorsanız yapın. Bir de size bir husustan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Diyelim ki gazlıyoruz. Şu an öyle gazlamıyoruz ama hani böyle yatıp artık tamamen böyle gazladığımız zaman var ya, belirli kilometrelerin üzerinde hani yavaşlamadan camdan böyle kalkarsanız acayip bir şekilde geri tepme alırsınız rüzgarın itme kuvvetiyle. Özellikle bu 180'den sonra çok ciddi artıyor. Ona ne olur dikkat edin, bir anda bütün dengeniz bozulabilir. Yani hızlıysan, böyle gidiyorsan yavaşlamadan böyle bir anda kalkma. Önce yavaşla bir tık, ondan sonra kaldır kendini. Yoksa hani boş bulunursun, rüzgar seni bir çeker böyle, o ara gazmaz gider böyle. Aman böyle şeyler yaşamayalım. Ne sıçramış ya, toz mu? Yani bu tip şeylere de ne olur dikkat edin. Bunlar gazlarken değinmemiz gereken püf noktalardan bir tanesi. Hani şu an çok bir otobanda olmadığım için yüksek hızla bunu gösteremedim size ama çok çok önemli. Bu arada size böyle bir nacizane tavsiye vermek istiyorum arkadaşlar. Olabilir, hepimiz böyle spor motosikletler kullanabiliyoruz ama kimin nasıl kullandığını gerçekten bilmiyoruz. Yani sizi geçen adam sizden iyi olabilir, sizden daha iyi viraj alabilir veya senden daha kötü olabilir. Bunun bazı riskleri var. Gaza gelip birbirinizin peşine takılırsanız öndeki adam o virajı alabilmeyi tekniğini biliyordur ama sen bilmiyorsundur. Virajda patlayabilirsin. Veya efendime söyleyeyim işte size derken o gazlıyormuşum peşine falan, yok. Yani veya arkandaki adam senden daha az bilgilidir. Onu gözetleyerek gitmen gerekir. Çünkü niye? Bir aksi durum olur, sen atlatabilirsin ama o arkadaşın atlatamaz ve vicdan azabı çekebilirsin. Bunların hepsi yaşandı, tecrübe edildi arkadaşlar. O yüzden hani birbirinizi çok gaza getirmeden, eğer gazlıyorsanız ekipteki gazcı arkadaşlarınızın bilin ki sizi tehlikeye atmamaları gerekir. Yani ben yüksek süratlerde gidiyor olabilirim. Fren atmam gerekiyor olur ama arkadaki çok yakındır bana, atamam veya atsam onu bana gelebilir. Bu gibi durumlar çok yaşanıyor süper sport kullanırken. Eminim sizin de başınıza gelenler vardır. Çok ütopik bir örnek varsa yorumlarda yazabilirsiniz.
Dediğim gibi hani böyle gaza gelme olayını minimum, ben demiyorum ki çıkmayın, sürmeyin, gazlamayın. Tabii ki yani bu da bir keyif, yalan yok, hepimiz alıyoruz bu keyfi. Ama hani bu gazlama da yabancı arkadaşlarla bilmediğin yolda biri denk gelir, takılırsın peşine gidersin, adam iyi sürüyordur. Dediğim gibi yani onları birazcık daha göz önünde bulundurarak sürerseniz daha sağlıklı bir sürüş veya daha sağlıklı bir motosiklet hayatı olur diye tahmin ediyorum.
Ufak tefek hap bilgilerden bu haftalık bu kadar olsun arkadaşlar. Benim unuttuğum mutlaka bir şeyler vardır. Çünkü motosiklette terimler, algoritmalar asla bitmez. O yüzden varsa sizin bildikleriniz eğer aşağıya yazarsanız ben de dikkat ederim. Dediğim gibi ben de sizin gibi bir amatör sürücüyüm aslında. Öyle profesyonellikle bir şeyi yapmıyoruz. O yüzden dediğim gibi videoyu beğendiyseniz veya bu tarz seriler yaptık, yapacağız da beğeniyorsanız bir hype tuşuna veya like'a falan basarsanız sevinirim. Dediğim gibi benim unuttuklarım varsa yorumlarda siz de eklersiniz. O zaman başka bir bölümden görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Ben bir ararla azıcık daha gazlıyım. Havalar malum güzel. Siz de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.